Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. altı Ocak Pazartesi Bursa yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da haftaya güzel bir başlangıç yapmak umuduyla e, sevgili dostlar. Evet, Bursa'da yedi koşulu bir programımız var. Altılı ganyanımız ikinci koşuyla başlayacak. Biz birinci koşu yedi plase ve birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için tabii ki bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Evet, geçelim koşularımıza. Ee, tabii ki videomu izlerken ve dinlerken de videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bu gün üzerinde İzmir programımız e, dörtte dört e, gidiyor. Bankomuz Obur Çelik de geldi. E, son iki koşumuza kaldık. <clears throat> Bakalım e, iyi bir netice almak umuduyla diyelim. Evet, Adana'da son dakika elime ulaşan bir kurgu oldu. Sizlerle zaten o kurguyu da paylaştım. Bakalım orada da e, tabii ki sizlerin de değişiklikler de yapabilirsiniz. Kurguyu ona göre oynayabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde handikap on dört bir koşuyla açılış yapıyoruz. yedi plase ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada baktığımız zaman tempoyu büyük ihtimalle bir nolu safkan Mustafa Çiçek'le verecek ama iki nolu safkan da yaptığı son koşusunda çok çok başarılıydı. Bursa pistinde bin dört yüzü kazandı Berat Abiş'te. Ama ben yine e, Sen of Victory'nin e, son yaptığı İstanbul Senteli'nde zaten bir yarış gördü. Bursa'ya geldi bin iki yüzde, yani kısa mesafede ıslak pistte çok etkili koştu. İşvan'da koşuyu kazandı. Şimdi mesafenin uzaması daha da işine yarayacak gibi geliyor. Yani iki ile birin kapışmasından ben bir nolu safkanın galip çıkacağını düşünüyorum. yedi plasa ve birinci üçlü ganyan oyunları için banko ismim olacaktı. Tek ciddi rakip var, o da iki nolu safkan. E, ikilisi para verir mi? Para verecek gibi görünmüyor e, gibi bir deyip kenara çekileceğim birinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşumuza altılı ganyanımız başlıyor. Handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler bin iki yüz kum, on iki safkan yer alıyor. Altılı ganyanımızın da saatlerimiz on dört otuzu gösterdiğinde altılı ganyanımızın startı verilecek. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman son koşusunu e, Red Candy kafaya aldı. Şartlı üçte bin üç yüz metre mesafede Kürşat Yılmaz'la direne direne kazanmasını bilmişti. Dreamliner e, sonlarda çok etkili geldi. Adem Ceylan'la ikinci olarak pistten e, ayrılmıştı sevgili dostlar. dokuz nolu safkan. E, yani burada altı nolu Red Candy mesafenin kısalması Kürşat Yılmaz'la Red Candy'ye çok çok yarayacak ama Ee, burada rövanşı alabilecek e, bir isim İbrahim Sefa Söğüt'le tekrar buluştu. Yaptığı son koşusunda Redken diye e, dediğim gibi Adem Ceylan altmış kiloyla start almıştı. Şimdi elli üç kiloyla İbrahim Sefa Söğüt'e teslim edildi. Çok dikkat edelim. Sonra aynı koşunun üçüncüsü olarak Eren Kadirler eşliğinde üçüncü kez buluştu. Son koşusunu zaten Eren Kadirler'le kendisine yaptı. elli sekiz kiloyla elli kiloyla start alıyor. Bomboş kiloyla dikkat. sekiz on Soli Mertcan Çelik'le, yedi nolu Del Carmen Muhammed Mir Bilgin'le, bir nolu e, Cuina de Blanca etkili koşacaktır. Ve de iki nolu Özay Suzan'a Enes Bozdağ'la çok dikkat edilmesi gereken bir koşu olduğunu düşünüyorum. E, gerçekten ya Red Candy diyeceğiz, bırakacağız, gözümüzü kapayacağız, tek atacağız ya da çünkü Red Candy gelmedi takdirde burası gerçekten çok çok karışır altılı ganyanımızın ilk ayağı. Yani ya Red Candy banko deyip kenara çekileceğiz. Abi gelir gelmez biz beşte oynayacağız e, deyip e, kenara çekilecek arkadaşları zaten e, biliyorum. E, Red Candy yine kazanır abi bu kısa mesafede. bin üç yüze çıktı, liderliği aldı, kazandıysa bin iki yüze de kazanır diyecek arkadaşlar çok olduğunu düşünüyorum. Ama e, tabii ki para konusunda paraya gidecek arkadaşlar dokuz, on bir, sekiz, yedi, bir, iki çok dikkat edilmesi gereken bir koşu olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Benim sıralamam bu şekilde oluşacaktır. Evet, geçelim üçüncü koşu. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kuma çıkacak on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman yani burada tempo verecek Altınoğlu safkan olabilir, dokuz olabilir ama ben e, şöyle burada bankom olacak sevgili dostlar, bunu hatırlatmak isterim. E, nedenini de açıklayacağım. O da Altınoğlu Sedlay son e, olacak. Son yaptığı bin iki yüz işinde e, Sense of Victory, yani yedi plasamızın başlangıç ayında e, kazanan bir safkan vardı. Onu banko olarak önermiştik. O koşunun ikincisi olarak pistten ayrılmıştı Altınoğlu safkan Ali Yıldız eşliğinde. E, ondan önceki koşusuna geçtiğimiz zaman bin dört yüzde Özcan Yıldırım'la start aldı bu safkan. Bu mesafede çıktı, liderliği aldı ama kesildi. Sonra bir üçüncülük e, de yetinmek durumunda kaldı. bin iki yüzde Ali Yıldız biraz bekleme yarışı yaptı. Sonlarda birazcık arttırmaya çalıştı ama sonra Victory'ye yapacak hiçbir şey yoktu. E, çünkü baktığımız zaman yine o safkan burada olmuş olsaydı, çünkü Maiden'den çıktı, e, olmuş olsaydı ne olacaktı? Yani büyük ölçüde o, yani yedi plasımızın ilk ayağındaki safkan birinci at yine çıkma hak edecekti. Çünkü çok e, kaliteli, iyi bir kumaştan gelen bir safkan. Ben Sella Soyun Ali Yıldız'la biraz bekleme yarışı yapacaktır. Burada önlerde pek hamlesini yapacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimalle dokuz nolu Plato o Plomo liderliği alacaktır.
Ve de e, bekleme yarışı son düzlükten sonra Ali Yıldız da e, gruba hakimiyetini hissettirip koşuyu net bir birinciliği almasını bekliyorum. Yarın benim Bursa programında banko adayımdır Altınoğlu Safkan sevgili dostlar. Evet, rakip hanesinde önereceğim isimler tabii ki olacaktır. dokuz nolu Safkan bir kere e, ikili bozacağını düşünmüyorum veya üçlü bahis oynayacak, sıralı beşli bahis de var çünkü burada sevgili dostlar. dokuz nolu Safkan'ı arkasına ilave yapabiliriz. dört nolu Safkan ona keza, bir nolu Safkan ve de beş nolu Safkan da yani bir sıralı beşli bahis oynayacak arkadaşlar için önereceğim dört Safkan olacak ama altı nolu Selle son Ali Yıldız'da banko ismimdir. Banko olarak kuponumda yer vereceğim. dokuz dört bir beşte sıralı beşli bahis oynayacak veya sıralı üçlü bahis, sıralı ikili bahis oynayacak arkadaşlar için önereceğim isimler olacak üçüncü koşuda. Evet, geçelim dördüncü koşu şartlı beş. dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkan yer alacak. iki nolu Alaaddin ve sekiz nolu Özbucak ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, Hızlı Veysel yaptığı Kocaeli kısa vade altı bin dört yüzü harika bir koşu çıkarttı. Koşuyu kazandı Hişman Çizik'te, sonra arkasından kısa vade altı bin iki yüz işinde ıslak pistte Hızlı Veysel yine Hişman Çizik'te kazandı. Bir bağ hızlı çocuk da vardı. O gün yine onlardan mağlup etmesini e, bilmişti. Hızlı Veysel e, bin iki yüzde e, biraz bekleme yarışı yaptı. O gün için gerçekten on dört safkan vardı sevgili dostlar e, piste. Şimdi on iki safkan var. Yine kalabalık bir grup. Yani Mustafa Çiçek de Hızlı Veysel, yani bir iki adım tutmama rağmen ama burada e, bir, bir bağ var. Bir bağ gerçeği var. E, çünkü Bursa'da bin dört yüz olsun, bin iki yüz Kocaeli'de olsun e, kazandı. Bir dokuzunculuk elde etmişti. Sonra yine toparlandı. E, son koşusu Hızlı Veysel'in hatta mesafe şöyle bir elli metre daha olmuş olsaydı geçme potansiyeli vardı. Eren Kadirlerle start almıştı. Bir bağ yine Eren Kadirlerle start alacak. O gün elli yedi kiloydu. E, şimdi elli bir kilo ile start alacak. Tabii ki e, Mustafa Çiçek Hızlı Veysel'de altmış kilo ile elli dört kiloya düştü ama ben Biba'dan da net bir yarış bekliyorum sevgili dostlar. Yani e, kesinlikle e, atlamamız gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. E, ve de Özbucak diyeceğim. Özbucak da bin dört yüz metre e, mesafede kazanmıştı. Mertcan Çelik de e, çok başarılı bir performans sergiledi elli iki buçuk kiloyla. Yine Biba elli iki kiloyla e, Özbucak'a saldırdı ama maalesef o da ikincilikte kaldı. Yani sekiz nolu Özbucak'a da kuponumuza işaretlememiz doğru olacaktır. Yani bu üç safkan sanki burada yeterli gibi görünüyor e, bu koşuda. altı başta olmak üzere üç ve sekiz benim Hızlı Veysel'e rakip gördüğüm isimler olacak. Buraya da ben üç safkan olarak değerlendirmiş olacağım. Bir tane isim var, sürpriz bir adayım olacak. O da Ali Yıldız'la ikinci kez bulacak ol-, olacak olan Zargoz Aslanı. Yani bu grubun kaliteli bir ismi aslında.
Yaptığı iki koşusu e, çimden sonra, çünkü grup üçlerde mücadele eden e, kısa vade sekizde e, Bursa çimde harika işlere imza attı ama kum performansına baktığımız zaman pek iç açıcı değil. Kumda zaten dört yarış gördü. Birini kazandı. İlk çıktığı kumda Maiden'dan veda etmişti. Ondan sonra bir üçüncülük, beşincilik ve dördüncülük olarak hanesine yazdırdı. Yarın da Ali Yıldız'la Zargos Aslan'ı buranın kilit ismi, sürpriz ismi olarak sizlere bırakacağım. altı üç sekiz çizgi on bir sürpriz adayım. Dileyen arkadaşlar on bire de bir çarpı atabilir bu koşuda. Evet, geçelim beşinci koşu şartlı beş. dört ve Kore İngilizler bin dokuz yüz kum altı safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman üç nolu e, belli Kosa büyük ölçüde liderliği alacaktır. beş nolu safkan da arkasına yatacaktır. İzmir Grup üçte iki binde bir dördüncülüğü vardı. Ee, geçen koşusundan Grand Mission'dan bahsedeceğim. Ee, yani kazandığı koşu değil de ondan önce koşu kısa vadeli bin dokuz yüzde e, hatta viraj dönüldükten sonra Mustafa Çiçek'le elli sekiz kiloda liderliği aldı. Sonuna kadar direnmeye çalıştı ama Avalanche en dış kulvardan altmış iki kilo ile İşman Çizik'le geldi. Zisinho da bastırdı. Aralarına girdi hatta Zisinho. Avalanche en dıştan gelerek kazanmıştı. Grand Mission e, başla e, koşuyu ikincilikte tamamladı. Zisinho da bir üçüncülük elde etti. Siempra'da o gün için e, bizim bankomuzu yanlış hatırlamıyorum Mertcan Çelik'te bir dördüncülük elde etti. Yani e, kötü bir performans e, elde etmişti Siempra e, biliyorsunuz ama son çıktığı Kocaeli yarışında e, bunun izlerini sildi. Zisinho'yu da geçme başarısı göstermişti. Evet, burada yine Siempra, yani baktığımız zaman önde çıkacak ama ben Grand Mission'dan Mustafa Çiçek'te e, iyi bir koşu gelecektir. O da yaptığı son koşusunu Bursa'da zaten kazandı. Grubu da uygun yakalamıştı. E, Mustafa Çiçek'le altmış iki kiloyla kazanmış. Şimdi elli altı kiloyla düştü. Ben bir diyeceğim. Sonra iki nolu Siempra tabii, tabii ki e, kuponumuza mutlaka yer vereceğiz. Altınoğlu Zesinho, Muhammed Bilgin'le yine etkili koşacaktır. Ve de Patrick Wilding, Ali Yıldız'la kesinlikle ihmal etmeyeceğim bir safkan olacak. Çünkü Bursa'da iki bin yüzü çok başarılı bir performans sergilemişti Mustafa Çiçek'le elli sekiz kilo. Şimdi Ali Yıldız da tecrübeli e, bir isim. E, elli dört kiloyla da start alacak. Yani koşuya e, bir tempo verebilir. Belli Kosa'nın hemen arkasına yatacaktır veya kendisi de liderlik alabilir e, bir kulvar avantajıyla direne direne koşuyu kazanabilir ya da üçe e, luta girdikleri zaman belki orada E, son hamlesini yapacaktır ama belki de kesilebilir. O yüzden ben beş nolu safkan'a da mutlaka değerlendireceğim sürpriz hanesinde, eğer gelirse bizim kuponumuzda olsun derim. Burada sıralamam bir, iki, altı ve beş olarak değerlendirdim. Yani gerçekten taktik bir bir mücadele olacak. Bakalım hangi safkan kazanacak. Ayakları düz bassın diyelim. Evet, sıralamamızı tekrar edelim. bir, iki, altı ve beş benim bu koşu için sıralamam. Evet, geçelim altıncı koşu. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığım zaman İstanbul'dan e, gelen bir isim var. İstanbul'da zaten son çalışmasını yapıp e, Bursa'ya geldi. E, yarış hayatında zaten İstanbul'da başladı. Sentetik koşuları biçimde güzel bir ikinciliği son koşusu bin dört yüzde yapmıştı. E, o koşularına Görkem Özçelik de bir ikincilik hanesine yazdırdı. E, bu safkan e, Görkem Özçelik'te. Yani gruba baktığımız zaman yani e, bir iki adım öne çıkıyor ama yarış biraz tempoya e, varacak. Çünkü burada e, on bir nolu safkan, on iki nolu safkan da biraz tempo yapacaktır. Pardon arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık sevgili dostlar? E, bugün benim doğum günüm de e, beş Ocak e, sevgili dostlar, arkadaşlar arıyor. E, bakmak durumunda kaldım. Evet, ne demiştik? Yani sekiz nolu safkan Görkem Özçelik'te İstanbul Sentini'ne ilk defa Kabakum'a gelecek. Etkili koşacaktır. Ama tabii ki dediğim gibi on bir nolu safkan, on iki nolu safkan da yani burada sürate bindirecektir bu koşullarda. altmış altı günlük aradan sonra piste dönecek olan Nevzat Avcı ile burada on bir nolu safkan var. Ayağına çok seri ve de çalışmalarını ben olumlu buldum. İlk defa kuma çıkacak. Nevzat Avcı ile çok dikkat edelim. Joanner Runner yani liderliği aldığı takdirde yakalanmayabilir. Çok dikkat, sürpriz bir isimle başlayacağım. Tabii ki sonra sekiz nolu safkan, o da ilk defa Kabakum'a çıkacak. Formda geliyor. Ve de burada bir nolu safkan Ali Yıldız'a ilk defa piste çıkacak. Ee, Ali Yıldız'a ilk defa buluştu. Yani İstanbul'da e, yarış hayatına başladı. üç tane yarış gördü ama pek başarılı olamadı. Sonra Kocaeli Kabakum'a gelince üst üste ikincilik. Bursa'ya ilk defa geldiği pistte Adem Aslan'la start almıştı. Bir beşincilik elde etti bu mesafede. Kocaeli'ye gitti. Sanki Kocaeli pistini daha iyi seven bir safkan. Ee, yine etkili koştu. Bir ikincilik. Bursa'ya ikinci kez geliyor. Ee, Can Jode, Joe, özür diliyorum, Ali Yıldız'a mutlaka değerlendirelim diyorum. Yani burada on bir başta olmak üzere kesinlikle ihmal etmeyelim. Çünkü Ayhan'ın seri ilk defa kuma çıkacak. Hazırlıklarını da beğendim. Nevzat Avcı gibi tecrübeli bir jokey arkadaşımız da üstünde.
on bir, sekiz, bir olarak değerlendireceğim bir koşu olacak altıncı koşuda. Tabii ki e, değişiklikler de yapabilirsiniz. Tuttuğunuz safkanlarda varsa bu safkan da abi çok iyi deyip buraya da e, safkanda ilave yapabilirsiniz. Ama ben on bir, sekiz, bir diyerek e, bu koşuyu, altıncı koşuyu bu şekilde geçmeye planladım sevgili dostlar. Evet, geçelim yedinci ve son koşu. Handikap on beş, dört ve Kuru Arapların bin iki yüz kuma çıkacak on dört safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu olacak. Mesafe kısa. Evet, burada Ardahan bilinen stiliyle ön planda e, çıkacak, liderliği almaya çalışacaktır ama bir kulvar çekme avantajı da on iki nolu Sancarova da var İbrahim Sefa Söğüt'te. E, bunlara El Furat da eşlik edecektir on nolu safkan. E, yani koşuya baktığımız zaman yani Ardahan liderliği alamasa da son düzlükte gücünü ortaya koyacaktır. E, bu aralar kazanmayı unutan bir safkan. E, yaklaşık bayağıdan beri e, iki bin yirmi üçte en son koşusunu Kocaeli'de kazanmıştı. E, sonra bir bocalama dönemine girdi ama yavaş yavaş toparlandı. E, Onur Atmaca ile son koşusu iyiydi. Ben yedi nolu safkanla başlayacağım. İlk tercihim olacak. Bir de bunun yanına son koşusunu e, kazanma başarısı gösterdi İzmir'de. bin dört yüz altta Eren Kadir'le altmış kiloyla da çok rahat bir yarış kazandı. E, iyi bir koşu çıkarttı. Ondan önce Sentrik'te güzel bir ikinciliği. Bursa'da aynı şekilde yarım boyla Henneger'in kazandığı o koşu Eren Kadirler'le e, yarım boyla güzel bir ikincilik elde etti ıslak pistte. E, yarın da baktığımız zaman hava yağışlı gösteriyor ama kapalı bir hava. Pazar günü biraz yağmur falan yağmadı, hafif biçileştirdi. Yani Altınoğlu safkanı da yazdık mı yeterli olacağını düşünüyorum. Ben e, bu koşu için yedi ve altı diyerek kenara çekileceğim. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka ilavesini yaparsınız sevgili dostlar. Evet, Bursa programı için aktaracağım safkanlar bunlar da, yani koşu koşu analiz yaptığımız zaman önümüze çıkan safkanlar bunlar olarak gözlemledim. Bir tane banko ismimiz var. Ee, bakalım yarın yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar.